Hakkı Yenilen Minecraft Geliştiricisinin Hikayesi. Minecraft 2009 yılından bugüne kadar 14 yıldır hayatımızın içerisinde. Oyun Infiniminer adındaki oyunun kaynak kodları herkese açık yapıldığı zaman basit bir hobi projesi olarak başladı. Oyunu yapan kişi Marcus Persson Notch'tu. Marcus Minecraft'tan önce birçok oyun yapmıştı. Hatta Minecraft üzerinde uğraşırken çok da üşenmişti. Hem oyunun kaynak kodlarını Infiniminer'dan almıştı hem de oyun için kaplamalarını eski oyunlarından aktarmıştı. Fakat daha sonra oyun gerçekten ilgisini çekti ve her hafta yeni bir güncelleme yayınlamaya başladı. Bu noktada gerçekten kendi oyuna çok fazla şey ekledi. Fakat her zaman kendisi eklemiyordu. Yardım aldığı başka isimler vardı fakat onlar biraz arka plandaydılar. Ama bu kişilerden bir tanesi Minecraft'ı Minecraft yapan o özelliği keşfetmişti. Fakat bu hikayede kendisinin hakkı biraz yenildi. Türkiye'nin yeni nesil ev interneti TürkNet ile 1000 megabit'e kadar eşit yükleme ve indirme hızı alabiliyorsunuz. Özellikle de sadece sınırlı zaman için geçerli bir kampanyası da mevcut. Eğer mevcut internetinizi TürkNet altyapısına geçirirseniz ilk 6 ay boyunca 1000 megabit gibi eşsiz bir hızı çok uygun fiyatlara elde edebilirsiniz. Normalde 299 lira 90 kuruş olan aylık internet ücreti kampanya ile 6 ay boyunca 199 lira 90 kuruşa kadar düşüyor. Kota derdiniz olmadan sınırsız, taahhütsüz ve dünya standartlarında bir internet deneyimi istiyorsanız sınırlı süre geçerli Gigafiber kampanyasını kaçırmayın. Eğer Gigafiber'den faydalanmak istiyorsanız ve İstanbul, Ankara, İzmir, Gebze, Kocaeli, Bursa illerinden birinde yaşıyorsanız çok şanslısınız. Eğer halihazırda TürkNet abonesiyseniz üzülmenize de hiç gerek yok. Turknet Gigafiber'li arkadaşlarını TürkNet'e getiren ve Turknet Gigafiber ile tanıştıran mevcut TürkNet aboneleri arkadaşlarıyla birlikte 6 ay boyunca indirim kazanıyor. Hem 1000 megabit gibi büyük hızları sunup hem de bu kadar ucuz olan başka firmada bulamazsınız. Arkadaşın Gigafiber altyapısında değilse de hiç üzülmene gerek yok. Arkadaşını TürkNet'li yaptığın zaman her ikiniz de bir ay boyunca bedava internet kazanıyorsunuz. Ayrıca altyapınızı sorgulayıp Gigafiber'e uygun olup olmadığınızı öğrenmek istiyorsanız aşağıya link bıraktım. Oradan bakabilirsiniz. Hem bana internet sundukları için hem videoyu destekledikleri için TürkNet'e teşekkür ediyorum. Minecraft'ın bölüm sonu canavarı dediğimiz ejderhayı yendikten sonra bir yazı çıkıyor. Bu yazı hem Minecraft'ın hikayesine katkıda bulunan hem de yapımda katkısı bulunan insanlara teşekkür etme amaçlı bir yazı. Bu geliştiricinin adı burada var. Kendisi Paul Spooner. Minecraft forumlarında gerçekten insanlarla ilgilenen ve onların istekleri üzerine Minecraft'ta scriptler hazırlayan bir kişiydi bu kişi. Script dediğimiz olaysa modlama gibi bir olay değil. Minecraft'ın zaten kodunun içerisinde olan belli özellikleri daha farklı kullanmanıza yarayan ufak modifikasyonlar. O zamanlar Minecraft dünyaları 100'e 100 bloktu. Daha uzun bir dünyayı görebiliyordunuz, okyanusla kaplıydı fakat ilerisine gidemiyordunuz. Görünmez duvarlara çarpıyordunuz ve oyun sadece blok koyup Kırmakla alakalıydı ve malzeme toparlayıp kendi eşyalarınızı yapma gibi bir durum da yoktu. Açlık barı da yoktu, can barı da yoktu. Fakat yine oradan buradan oyunu gören insanlar oyunun mantığını beğenmişti. Minecraft adındaki bu küçük oyunu gören ve yeni keşfeden insanlar bu küçük Minecraft dünyalarını tamamen dolduruyorlardı. Sonradan Paul'a dediler ki iki tane haritayı birleştirebilir misin? Çünkü daha büyük bir haritada oynamak istiyorum fakat bunu yapamıyorum. Paul da dedi ki evet, bu mantıklıymış, ben bunu yapabilirim ve ertesi gün bir script yazıyor. Ve bu script sayesinde de iki Minecraft dünyasını birleştirebiliyor. Ardından insanların kendi dünyalarını ücretsiz bir şekilde birleştirebilmesi için bu formda yayınlıyor. Oyun o sıralar InDev versiyonunda. Daha oyunun alfası çıkmamış, betası çıkmamış, 1.0 versiyonunda yayınlanmamış, o kadar eski bir zaman ki. Bu noktada Paul'un davranışları Notch'un dikkatini çekiyor. İki dünyayı birleştirme fikri ise daha farklı bir fikri doğuruyor.
Ardından Notch oyunu sınırsız dünya olacak şekilde kodluyor.
Oyun %100 blokluk bir alanda sıkış tepiş olmamalı, sonsuz olmalı. O yüzden de InDev, InfDev'e dönüşüyor. InDev geliştirme aşamasındanın kısaltılmışı iken kelime oyunuyla beraber Infinite Dev'e dönüştürüyorlar. Yani sınırsız dünyanın geliştirilme aşaması. Bu nokta acele bir şekilde oyuna ağaçlar ekleniyor. Fakat Notch bu ağaçlardan pek memnun değil. İnsanlar da daha farklı ağaç türleri istiyor. O sırada Notch Paul'a diyor ki yeni ağaçlar yapabilirsin. İşin garip kısmı Notch bunu demesine rağmen Paul mevcut ağaçların kaynak kodunu istediğinde Notch kendi kodunu paylaşmıyor. Diyor ki kendini sıfırdan yap. Ve bu davranışını bütün geliştirme aşamasında devam ettiriyor. İşin özünde Infiniminer'ın kaynak kodunu alıp Minecraft adındaki bir oyuna dönüştürdüğü için Notch kendi kodunun da kendine karşı kullanılabileceğini düşünüyor ve kodlarını paylaşmıyor. Paul oyuna aşırı fazla ağaç ekliyor. Hatta chunk sınırlarına sığmayacak devasa ağaçlar ekliyor fakat Notch bunları sevmiyor. Çünkü ne kadar büyük ağaçlar koyarlarsa performansı o kadar etkiliyor. O yüzden de eklenen her özellik oyuna eklenmiyor. Hatta uçan adalarda farklı yapılanan yine devasa ağaçlar bile kodluyor. Fakat Paul'un kodladığı farklı ağaç türlerinin %99'u oyunun günümüz versiyonuna eklenmiyor. Notch'un sevdiği bir ağaç türü oyunda kalıyor. Bu ağaç türü normal ağaçlardan daha uzun fakat aynı yaprak sayısına sahip uzun ağaçlar. Ve böylelikle kısacık bir zaman diliminde Paul Minecraft'ın sınırsız olmasını sağlıyor. Ve günümüzde hala kullanmakta olduğumuz büyük ağaç türünün varyasyonlarını kodluyor. Hatta speedrunner'lar için vazgeçilmez bir nimet olan köyleri de kodlamaya ilk Paul başlıyor. Notch oyunun farklı mekanikleriyle uğraşırken Paul'a diyor ki benim için köy tasarlayabilir misin? Köyler oluşturabilir misin?
Paul da dünyanın çevresinde rastgele bir şekilde oluşup meydana gelecek köyün ilk modelini tasarlıyor. Bu köyler topraktan ve tahtadan çok çirkin bir modellemeye sahip sadece deneme amaçlı yapılan köyler. Çünkü rastgele oluşan bir dünyada rastgele oluşan bir yapının oyun dünyasına nasıl oturacağını gözlemliyorlar burada. Fakat Paul'un yaptığı bu iş yarım kalıyor. Çünkü Minecraft'ın popülaritesi birden patlıyor. Sadece 2-3 bin kişinin bildiği basit bir oyunken yüz binlerce kişinin bildiği devasa bir oyun olma yolunda gidiyor. Bu noktada Notch Paul'la konuşmayı tamamen kesiyor. Paul'un hiçbir mailine geri dönmüyor, yazdıklarını okumuyor. Paul'un geliştirdiği fikirleri kendi alıp kendi kullanmaya başlıyor. Bu noktada Notch Paul'a sadece 500 dolarlık bir bütçe sunmuş. Sözünde de durup bu 500 doları yatırmış. Daha sonradan ne kadar Paul'un mesajlarına cevap vermese de oyunun bitiş ekranına ismini koymuş. Paul o zamanlar Minecraft'ı temelde çok sevdiğinden dolayı daha fazla kod yazıp oyunu geliştirmek istese de bu devam etmemiş. Paul'un küçük bir YouTube kanalı var ve ara ara kızının Minecraft oynayışını veya kendi Minecraft oynayışını paylaşıyor. Oyuna karşı sitem edip tamamen bırakmış değil. Fakat Minecraft kitlesinin içerisindeki milyonlarca kişinin %1'i bile Paul'u tanımıyor. Bu da böyle kısa bir hikayeydi. Umarım bu kısa hikaye sizi üzmemiştir veya çok etkilememiştir. Hoşunuza gittiyse beğenmeyi, yorum atmayı, algoritma için destek olmayı siz zaten çok daha iyi bilirsiniz benden. O zaman bambaşka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.